Kalbin açık mı yoksa kapattın mı? İnsanlar arasında kendini yalnız hissediyor musun? Hayal ettiğin ilişkiyi yaşayamıyor musun? İstediğin işe başlayamıyor musun? Bunların önemli bir sebebi de kalbin kapalı oluşuyla ilgilidir. Hayatta istediğin şeyler olmuyorsa bunun bir sebebi de bir zamanlar kalbine örmüş olduğun duvarlarla ilgili. Kalp beyinden 60 ila 1000 kat daha fazla elektromanyetik enerji açığa çıkartıyor. İnsan küçük bir embriyo iken beyninden önce kalbi oluşur. Kalbimizi kapattığımızda belki kendimizi incinmekten, acı çekmekten, yaralanmaktan, üzülmekten koruyabiliriz. Ancak bunun bir diğer ucu olan neşeyi, mutluluğu, sevgiyi, sevinci de tam olarak hissedemeyiz. Hayat boş ve anlamsız gelir. Kalbimiz açıksa evet, acı, üzüntü yaşama olasılıklarımız var. Ancak daha derin bir sevgi, huzur, birlik hissi ve mutlulukta hissedebiliriz. İnsan kalbinin incinebilir bir doğası vardır. Sınırsız bilgiyi depolayan bilinçaltı bazen kendini korumak için ve kalbin etrafına bir kalkan oluşturmak suretiyle tutsak kalmış duyguların enerjilerini kullanarak bir duvar örer. Bu kalp duvarı insanı incinmişlikten korurken duygusuzlaştırıp yalıtır ve diğer insanlarla bağlantıyı koparır. Görünürde, sosyalde olsa insan içeride bir yalnızlık hissi yaşanır. Neredeyse hemen herkesin merak ettiği, filmlerin, kitapların ana temalarından biri olan aşk en yoğun duygulardandır. Aşk neden çok sevilir? Belki saflığı, belki güçlü oluşu hissettirişindendir. Ancak kalbini duvar ördüğünde insan yeteri kadar sevgi alıp veremez, aşkı hissedemez. Sadece dünyadan değil, kendinden de uzaklaşır kalbinde duvar ören insan. Kalp varlığın çekirdeğidir. Beyinle bağlantı kesilse dahi kalp atmaya devam eder. Aslında kalbin de bir beyin olduğu görülmüştür. Kalp her atışıyla duygusal, fiziksel bilgiler gönderir. Kalbin kendi aklı vardır. Düşünebilir, hissedebilir ve hatırlayabilir. Kalp nakli geçiren hastaların zevk ve tercihlerinin değiştiği, yaşamadıkları şeyleri yaşadıklarını hissettikleri görülmüş. Birisine aşık olduğunuzda kalp o kişiye güçlü bir elektronik sinyal gönderir. Bilim de aşk ve minnet duygularının vücut üzerinde olumlu etkilerinin olduğunu gösteriyor.
Güvensizlik duygun nedeniyle güven duymayacağın kişileri bilinç dışı bir şekilde hayatına çekmiş olabilirsin. Karşındaki kişi sendeki bu duyguyu sezdiğinden güçlü bir bağ kurmaktan kaçınır. Sen hayatı olduğu gibi kabul etmedikçe hayatta karşına çıkanlar da seni olduğun gibi kabul ederler mi? Geçmişte aldatılmış, kandırılmış, terk edilmiş olman bugün de aynı şeyleri yaşayacağın anlamına gelmiyor. Sen değişirsen seninle birlikte, yaydığın duygunla birlikte hayatında değişir. Kalbi kapalı olanlar başkalarını anlamaktan uzaktır. Yargılarda bulunur. Kendi isteklerini değil, başkalarının ondan beklediklerini yaparlar, ona ihtiyacı içindedirler. Kalbi kapalı olan ilişkiden ilişkiye koşsa da umduğunu bulamaz. Çok zengin, başarılı olmak, geniş bir sosyal çevre mutlu etmez. Kalp duvarı insanın kendisini korumak için aldığı önlemlerden biridir. Ağır gelen söz ve hareketlere karşı kurtarıcı olabilir. Bir bombardıman esnasında bir sığınakta durmak iyi bir korunma yoludur. Ancak orada bir ömür geçmez. Eğer hep öyle yaşanırsa hayatın dinamik, eğlenceli tarafları da kaçar. Neden kalbe duvar öreriz? Bazıları bir olay yaşarken istediklerini açıkça ifade ederken, bazıları da alınganlık, korku, öfke, incinmişlik duygularını içine hapseder. Yaşanılan duygusal travmalar nedeniyle insanlardan uzaklaşmak istenir. Travmalar öyle gerçek ve yoğun hissedilir ki o anda kalpte yerleşiverir. Kendi elimizle ördüğümüz o duvar yıkılana kadar en çok değer verdiklerimiz de dahil çocuklarımız, eşimiz, sevgilimiz, ailemiz, onlara sevgimizi hissettiremeyiz ve onların da bizi sevdiğini hissedemeyiz. Kalbini açtığında yaşamla bir aktığını hissedersin. İsteklerinin daha kolay gerçekleştiğini görürsün. Kalp duvarlarını kaldırdığında eşinle, çocuklarınla, sevdiklerinle arandaki o bağı daha fazla hisseder, iyileşmeyi gözle görülür bir şekilde fark edebilirsin. Kalbini kapattığın sığınağından çıkıp kapılarını açtığında, aldığın nefesin, gördüğün mucizelerin acısıyla, tatlısıyla muhteşem lezzetler olduğunu hissedersin.
Peki kalbi açmak için neler yapabilirsin? Kalbi açmak, kendini tüm yönleriyle sevmek ve kabul etmekle başlar. İkinci olarak travmalarından özgürleş. Geçmişi değiştiremesen de geçmişi bakışını ve zihnindeki resimleri değiştirebilir ve yaşandıklarına farklı bakış açılarından bakabilir ve üzerindeki etkisini dönüştürebilirsin. Meditasyon, terapi, yoga, zikir, mantra gibi çalışmalardan, sana iyi gelenlerden, uzmanlardan destek alabilirsin. 3. Yargıladığın kişileri anlamaya çalış. Onların sevebileceğin en az 3 özelliğini bul. 4. Kendini almaya, vermeye aç. Sadece vermek değil, alabilmek de önemli. Başkalarının sana sunduğu teklifleri, yardımları, iltifatları kabul et. 5. Korkularınla yüzleş. Çünkü korku da bir duvardır. Parasız kalma, aldatılma, terk edilme korkusu insanı kontrolcü yapar, tetikte tutar. Bu korkuları serbest bırakmadıkça korkuların da seni bırakmaz. Akışa güven. 6. Doğada zaman geçir. Onun bir parçası olduğunu hisset. Ağaçlarla, toprakla temas et. Sakin ve dingin bir şekilde doğayı dinle. 7. İçindeki çocukla bağlantıda ol. Onun senden beklediğini yap. 8. Yediğine, içtiğine, gördüğüne, duyduğuna, aldığın nefese, verdiğin nefese, yaşadığın her şeye, hissettiklerine şükret. Şükran duygusunda ol. Kalbimizi ne kadar çok açarsak insanlarla, evrenle bağlantımız o kadar güçlü olur, ilhamları almaya açık oluruz. Sanatçılar kalplerini açtıkları için muhteşem eserler çıkartırlar. O kadar sevgi alıp verdikçe hayatlarımızda daha doyumlu olur ve mutlu oluruz. Kalbini açtığın, kendini bildiğin, sevdiğin günlerin olsun.